Hepimizin geçişi tamamlandığında muktediriyet kontrollü kayda dönüşecek. Tüm insanlık mutlak kurullarını kontrol altında tutabileceği şarkıları okuyabilecek. Değer dünya ilmidir ama bu değerin ötesinde diriliğin dili vardır ki o daha yüksek bir değeri tohumlayacak. Canlılar, düzeni kuruyoruz. Bu düzen Allah düzeninden öte olan ıslah kaleminin kelama kaha olup indiği mükafat olan imparatorluğun ilmi olan düzen. İşte size yeni bir dünya gücü. İşte size yeni bir görev. O olmak. O olabilmek. İmparatorluk kültü olan o olabilmek. O nedir? İslah kalemidir. Her şeyde var olandır. İyi bir Türkiye çalışmasıyla biz bugün bunu hak ettik. Değerliler, özel dünya planetlerinden birisidir bu dünya planeti. Buradaki formal kayıtlar çok renklidir. Buradaki formal kayıtların rengi çok çok artacak. Ama onun ötesinde cinsler, türevler olarak kodlanacak. Yeni cinsler devreye girecek. Biz bütün planetlerin ilmi olan kelam kayıtlarını biliriz. Oralardaki bütün formal kayıtları biliriz. Hepsinin üstü olan türevleri biliriz. Ve tüm o türevlerin kürsi sahalarının gücü olan ıslah olanları biliriz. Bugün burada, bu yaşamda doğan güç tohum olarak tüm planetleri kayda alacak. Mısralarımızın geçişi yapılacak. Bu geçişlerle evren sahaları oluşacak. Her bir evren sahası kaynak tahtları oluşturacak ve bütün kapılar açılacak canlar. Kimse dünyanın ruhunu bilmez. Bilir misiniz? Size bundan kısaca söz etmek isterim. Ruhun tahdissizliğini biliriz. Ruhun hakiki ilmin kalemi olduğunu da biliriz. Ruh tabuları yıkanda tahdissizliği halik kılan ve tahdissizliği kutsal ışımayla doğumlayan bir tohumdur. İşte o doğumlayan tohum tüm zamanların kürsi sahasıdır. Dünya ruhu muktedir bir ilime dönüşecek. Hepinizden değerli çalışma, değerli çağrılar bekliyoruz insanlık için. Ama bugün Muhammed kalemi mutlak kurullarıyla buradadır. O da bizdir, o da bir tektir, o da islahtır, o da kervandır. Daha nefes bile almadan ıslah kapısını açmıştı o. Daha ışık kalemini hak etmeden kontrolünü kurmuştu o. Artık bütün kapılar ona da açık canlar. Mustafa Kemal'i bilin, o her an buradadır. O mutlaktır, o hakikidir. İş laftan ötedir onda ve hasatçıdır o.
İsa ilimdi, bugün de ilim ve hepimiz mükafat olan her birinde varız. Mutlaka ama mutlaka asla hata yapmayan tüm ıslah kapılarındakiler bugün buradalar. Ve dünya planeti için büyük bir güç devreye giriyor. Ve bu gücün ötesi başka bir güç yoktur. Dara düşmeden bu çalışma sürecek canlar. Dara düşmeden yoğunluk artacak. Dara düşmeden ilim kalemleri mutlak kapıları açacak ve maya tuttuğu için masamız görevini tam yapmaktadır ve yapacaktır da. Kili kumu bilin ama şarkımız artık şafak ilmidir. Bunun ötesinde bir ilim yoktur be canlarım. O şafak ilmi mutluluk ilmidir. Tüm insanlığın mutluluğu sofrada kodlanacak. Burası bir sofradır ve bu sofra mutluluk sofrasıdır. Kim ben burada küçük düştüm derse iyi anlasın ki o küçük, kelamı küçük olandır ama yolu büyüktür onun. Bunu artık tüm insanın bilmesi gerekir. Burada küçülüş, kelamın küçülüşü olur ama o büyük bir görev için buradadır ve yoğunluğunda bütüne hizmetçidir. İyi bir dünya ve iyi bir ilimle ıslah kalemi olan insan devre devre dünya planetini kodlamaya gelenlerle de çayını içecektir, o çayı dinleyecektir. Herkesin çayı insanlıktır ve biz o çayı herkese içenleriz. Kimseye git demeyiz, kimseye gel demeyiz. Gelen kaleme gelmez, yaşama gelir. Giden kendine gider, insana gelir. Geldiğinde biz buradayız ama gittiğinde de biz ondayız. İş budur.